Herkese merhabalar. Kelime serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk kelimemiz inevitable. Adjective formdadır. Sözlük anlamı certain to happen and impossible to avoid. Yani e, olması kesin ve kaçınılması imkansız olan şey. Nedir bu? Ne diyebiliriz? Kaçınılmaz diyebiliriz, değil mi? Örneğinde inceleyelim. A further escalation of the crisis now seems inevitable. Krizin e, daha da tırmanması e, gözüküyor. Nasıl? Ne gözüküyor? Kaçınılmaz gözüküyor. E, artık kaçınılmaz gözüküyor diye de çevirebiliriz. A further escalation of the crisis now seems inevitable. Diğer örnekte disease was an inevitable consequence of poor living conditions. Hastalık was an inevitable consequences. E, kaçınılmaz sonucudur. Hastalık kaçınılmaz sonucudur. Neyin? Poor living conditions. E, kötü yaşam koşullarının diyebiliriz. Adverb formu ise inevitably. E, o da zarftır. E, fiili niteler. Nasıl? Kaçınılmaz surette, kaçınılmaz olarak şeklinde çevrilerek. Burada örneğinde de the decision will inevitably lead to political tension. Karar will inevitably lead to, will inevitably lead to. Yani e, yol açacak, kaçınılmaz şekilde yol açacak. Neye? Political tensions, siyasi gerilimlere yol açacak. Karar siyasi gerilimlere kaçınılmaz şekilde yol açacak. Kaçınılmaz olarak yol açacak şeklinde çevirebiliriz. Ve son olarak noun formu ise inevitability. Bu da e, of'la kullanım söz konusu. Burada da e, bir kalıpla göstermek istedim. The inevitability of death. Ölümün kaçınılmazlığı şeklinde çevirebiliriz bu, bu kelimemizi de. Evet, bu kelimemiz de avoid kelimesi. To prevent something bad from happening. Kötü bir şeyin olmasını engellemek. Örneğine bakalım. Road safety is taught to young children to avoid road accidents. Yol güvenliği e, e, trafik kazalarından kaçınmak için küçük çocuklara, genç çocuklara öğretilir.
Kaçınmak anlamını görüyoruz burada. Kötü bir şeyin olmasını önlemek, yani kaçınmak. Diğer örneğimize bakalım. It is important to take measures to avoid the risk of the fire. Burada da e, yangın riskinden kaçınmak için önlem almak önemlidir. To avoid the risk of fire. Yangın riskinden kaçınmak için to take measure. Measure burada noun formda, noun anlamı önlem demek arkadaşlar. Önemlidir diyor. Şimdi avoid kelimesinin ikinci bir anlamı da to stay away from someone or something. Birinden ya da bir şeyden uzaklaşmak anlamında. Ondan kaçınmak anlamında. Burada kötü bir durumdan kaçınmaktı. Burada da kişi veya bir şeyden kaçınmak anlamında. Örneğine bakalım. Everyone seemed to be avoiding Nick. Ee, herkes Nick'ten kaçıyor gibiydi. Burada kişi özelliği verilmiş. Üçüncü bir anlam olarak da to deliberately not do something, especially something wrong, dangerous or harmful. Özellikle yanlış, tehlikeli veya zararlı bir şeyi kasıtlı olarak yapmamak. To deliberately kasıtlı demek. To deliberately do not yapmamak, bir şeyi yapmamak. Özellikle yanlış olan, tehlikeli olan ya da e, zararlı olan e, şeyleri yapmamak. Onun örneğine bakalım. You should avoiding overspending in the first half of the year. Kaçınmalısın. Neyden? Yılın ilk yarısı fazla harcama yapmaktan kaçınmalısın diyor. Overspending fazla harcama. Yılın ilk yarısı fazla harcama yapmaktan kaçınmalısın. Bu örneğimiz de bu şekildeydi. Üç farklı formda anlamını ve örneklerini görmüş olduk. Bugünkü örnek kelimelerimiz de bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki kelime videomuzda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.